İntraosseöz yol, kemik içi yol. İntraosseöz damar yolu açılması, bebeklerde venlerin küçük olması, yetişkinlerde vazospazm veya kalın bir yağ dokusu içerisine gömülmüş olması gibi durumlarda zor ve zaman alıcı olabilir. İntravenöz yol açılamadığı durumlarda intraosseöz yol alternatif yolumuzdur. Ancak rutin olarak tercih edilen bir yol değildir. Girişim mutlaka cerrahi aseptik kurallara uygun olarak yapılmalıdır. İntraosseöz yol açılması için özel olarak geliştirilmiş iğneler kullanılır. İnce iğneler eğrilebilir ya da kemik iliği ve kemik parçaları ile kolayca tıkanabilirler. İntraosseöz yol ile intravenöz yoldan verdiğimiz tüm solüsyonlar, kan, plazma ürünleri ve ilaçlar uygulanabilirler. İntraosseöz yol ile ilaçlar ve sıvılar kemik iliği sinüzoidlerine verilir. Oradan venlere ve oradan da santral dolaşıma katılırlar. Bu yol periferik yollardan daha hızlıdır. İntraosseöz yol prematür bebeklerden yetişkinlere kadar tüm yaş gruplarında uygulanabilirler. Yetişkinlerde intraosseöz yol uygulaması için tibianın üst, ön, iç yüzü yani tuberositas tibianın iki üç santim aşağısı ve tibianın alt ucu yani iç malleol kullanılabilir. Bebek ve çocuklarda ise tibianın üst ön iç yüzü, tibianın alt ucu, femurun bir bölü üç alt kısmı, radius ve ulnanın alt uçları ile spina iliaca anterior superior kullanılabilir. Komplikasyonlardan dolayı sternum intraosseöz yol uygulaması için tercih edilmez.